Ne yapıyorsun ya? Ben hiç videoda görmüyorum. Yusuf seni çek bulamıyor herhalde değil mi artık?
Bana sıra gelmiyordur herhalde.
Değil mi? Çok kalabalık pazar maşallah, ürün mürün getiren.
Hocam. Evet.
Ne yapıyorsun? Zam yaptı diyorlar Kamer.
Artık sezon değişti.
Ha, yaptın mı cidden? Şaka yaptıydın mı?
Yapmadım zam.
Aynı fiyatlar.
Ben de müşterinin dediği oluyor hocam.
Edalılar, edalılar değil mi?
Evet, müşterinin dediği oluyor. Uygun fiyat. Her zaman müşterilerimizi bekleriz.
Kolay gelsin. Bayramdan önce de her zaman şu ürün getiriyorsun zaten yeni.
Evet, takımlarımız yeni geldi işte. Yeni gideceğiz, evet.
Çocuk takım mı? Ne kadar onlar?
Takımlarımız 250'den başlıyor hocam. 400'e kadar, 500'e kadar değişiyor fiyatlarımız.
Değil mi? Hediyelik medyelik yeni çocuğu olanlara ne alıp götürüyorlar.
Evet, hediyelik, kendi çocuklarına, kreşe gidenlere.
Kendi çocuğuna hediyelik. İyi bakayım iyi ya.
Müşterilerimizi bekleriz.
Eline sağlık. Torunu almaya geldi bak benim balım. Ne alacaksın?
Hayırlı cumalar.
Sağ olasın. Ne alacaksın?
Vallahi.
Kesin toruna takım alacaksın. Ne alacaksın? Başka bir şey almaz. Sen paranı hep toruna harcıyorsun.
Evet. Torunum çok güzel.
İyi iyi, eline sağlık.